Merhaba arkadaşlar. Bugün Granny oynuyoruz. Ne diyecektim? Korku oyunu oynarken soru cevap videosu yapmayı düşünüyorum. Bu videonun altına sormak istediğiniz soruları yazabilirsiniz. Şimdi bunu extreme yapıyoruz. Başlayalım. Oha. Ben ne göreyim burada? Kalktık ayağa. Gel bacım gel. Dur şunu şöyle yapayım. Düş. Ananı avradını. Tuttur. Kapattım. O delikten göremiyorsun değil mi beni?
Do you want to play hide and seek?
Aynen. Başka odaya girdi. Neyse. Ha! Gelmiş. Kapıyı açmamla gelmem bir oldu ya. Dur be. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Yo, gelmedi. Dur şurayı aç.
Do you want to play hide and seek?
Aynen öyle. Geliyorsun sen değil mi? Yok, gelmiyor arkadaşlar. Bu bizi fakeliyor. Ben bunu kapatacağım. Ölmek için daha çok gencim. Bu ne be? Geçemeyeceğiz mi? Aa. Arkadaşlar ben buradan nasıl geçeceğim? Videomuzu beğenmiş. Aa yok, yorum yapma. Kaç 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 kaç. Gel gel gel. Ne oldu? Bulamadın mı beni? Hey. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan çıkacağız ve oyunu bitireceğiz. Oğlum. Şuraya bakıp geleceğim hemen. Bu ne be? Lan kendiliğinden gitme. Ya geliyor geliyor geliyor. Gördü. Aa. Gir gir gir. Anca kaçıp saklanabiliyorum. Bak bak nereye açıyor. Gerizekalı buradayım gel. Seni mi bekleyeceğim be? Kaç kaç kaç. Bak ya. Nerelere geldim ben? Bu ne? Ha!
<sighs> 30 saniye reklam ne lan? Evet, yine kalktık. Bak hemen geliyorsun ama. Oo. Bu kadar da olmaz. Oha. Çabuk olman lazım bak. Yerimde duramıyorum. Bak bulamıyor, görüyorsunuz mu? Hadi oradan. Ben şimdi oradan nasıl geçeyim? Kaç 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 kaç. Gir gir gir. Nereye gidiyorduk lan? Gel. Bak. Gel gel. Kalk. Oğlum senden korkmayacağım lan. Gel vs. Gel. Gel lan, neredesin? Gel gel. İçimde kalmıştı arkadaşlar. Gel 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 şuraya, şuraya gel. Kaç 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 kaç. Gir. <laughs> Oh, reklam girmedi. Evet, kalktık yine. Kalkabildik. Zaten hep yatıp kalkıyoruz arkadaşlar. Kapat kapat. Oo. <laughs> Son günmüş. Bir dakika. Son gün. O günü belki atlatabiliriz. Kalk kalk. Yaparsın. Hadi oradan extreme. Pratik ne be? Easy. Tamam, başladım. Kitle. Kaldım. Hah tamam, düzeldi. Al şunu. Gel buraya, seni kitleyeceğim. Gir gir gir. Lan. Tamam, Granny bak. Şeyimizi bile duymuyor. Bu ne? Book. Burada bir şey var mı?
Gel, sadece birazcık dokunduracağım. Allah. Geç. Ne oldu, gelemiyor mu? At abi. Kaç kaç. Aç şurayı. Gel. Gel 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 gel. Alacağım seni. Gel. Gir abicim oraya. Gir. Oğlum hard'da bunu yapabiliyorum. Easy'de niye olmuyor? Utanıyorum lan. Bir oyunu bitiremiyorum. Easy'de bile yakalandım. Arkadaşlar, soru cevap videosu yapacağım. Bu videonun altına sorularınızı yazın. Bekliyorum. Videoya like atın. Kanalıma abone olun. Paylaşın isterseniz. Bu kadar. Görüşürüz.